Devletin vazifesi burada insanlar, kendi vatandaşları ve Müslüman e, topluluklar arasında emniyetin tesisine, birbirlerine itimadı temin edecek. E bu nasıl olur? Adam sahtekardır, şudur budur. Satıcıya garanti verecek devlet. Senin paranın kefili benim diyecek. Öbürünü devlet onun yakasına yapışıp alacak. Yani alıcıyla satıcıyı baş başa bırakmayacak. O zaman bıraktığı zaman yeraltı dünyası kuvvetlenir. Adam alacağını tahsil etmeyince gidiyor tahsilcilere, o yeraltı dünyası çetelerine diyor ki benim bu çekimi al, yarısı senin yarısı benim. Ne yapsın adam? Ona para, parasını alması lazım. Devlet bunu yapmasa çeteler yapar bunu. Onun için devletin vazifesi nedir? Bir,
Mesailerin tanzimine.
mesailerinin tanzimine. Yani şimdi bu şeyde, bu devlet devletlerin idaresinde bakıyorsun, yazın ben buna çok dikkat ediyorum. Adam bir kamyon dolusu domates götürüyor. Yani domatesin bol olduğu beldeden konuşuyor. Elazığ mesela. Domatesin artık tarlalarda bollaştığı zamanda adam bir kamyon domates götürüyor şehre. Ne bileyim dört beş tane çoluk, çoluk çocuğuna ya bir elbise ya bir pantol ya ayakkabı alıp geri dönüyor, geliyor. Kilosu beş kuruştan on kuruştan gidiyor domates. Ya o adam o şeye bir sene emek vermiş. Bir sene. Çoluğuyla, çocuğuyla, davarıyla, hayvanıyla oranın emeğini yemiş. Koskoca bir kamyon domates götürüyor. Senelik ihtiyacını değil, yani belki bir bayramlık ihtiyacı karşılayıp geri dönüyor. Bu böyle olmaz. Devlet bunu tanzim etmesi lazım. Aksi halde çiftçilik ölür. Mesela bakın, hayati önemi olan gıdaları garanti altına alıyor devlet. Buğdayı mesela. Buğdaya mesela asgari fiyat tayin ediyor. Ondan aşağıya satamıyor kimse. Niye? Bu kritik, stratejik bir gıda. Yani onunla oyun olmaz. Eğer onu domates misalinde ölü fiyatına düşürürlerse ondan sonra kimse buğday ekmez, insanlar aç kalır. Onun için devlet ona destekli veriyor, destek veriyor. Hepsinin malına destek vermesi lazım. Yani buğday ekenin e, domates ekenden bir üstünlüğü yok. O da bu memleketin vatandaşı. Veya kayısı veya bilmem ne. E, kayısıda galiba devlet desteği icap ediyor bazen. Yandı mandı bilmem ne gibi. Ama o da tam tatmin ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Devletin zaten gücü yok kendisinin. Şimdi yeni yeni devlete benzedi. Yani mesailerinin tanzimini yapacak.
Bir adam bir, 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 bir kış boyu, bir yaz boyu, yani bir sene boyu bir şeye hizmet ediyorsa, o şeyin adı da insanların menfaatine, faydasına olan bir şeyse, o adam ikinci bir şeye muhtaç olmamalı. O kazancıyla kendisini bir sene idare edebilmeli. Bunu devlet yapmaya mecburdur. Aksi halde ziraat ölür, hayvancılık ölür, ticaret ölür. Ondan sonra birincisi mesailerinin tanzimi, ikincisi mabeynlerindeki emniyetin tesisi. Birbirlerine itimat ettirecek devlet. İşte bu çek senet meselelerinde bazen işte çeklerini, çek, çeklerini ödemeyenlere ceza geliyor, bilmem ne, bilmem ne oluyor. O da öyle mantıksız şeyler yapıyor, yaptırıyorlar ki devlete. Yani insan oturup gülesi geliyor kahkaha ile. Şimdi çekini ödemeyeni hapse atıyor. Çekini ödemeyeni hapse atıyor. Çekin alacaklısı havada kalıyor. <laughs> Çeki ödeyecek adam da sıkıntıdan kurtuluyor, gider hapiste oturuyor, rahat yer yemeğini yiyor. Ve ticarette iflas ediyor. Yani çekini ödemeyen adamı içeri attın mı bu adam o çekini nasıl ödeyecek? Öyle değil mi ya? Ya buna bir şekilde bir, bir yol vermen, yani devlet olarak onun tedbirini alacaksın. Bu tedbiri aşana da bir çıkış yolu göstereceksin. Çekini alamayan adam dükkanını kapatıyor. Çoluk çocuğu beraber gidiyor. Perperişan. Çekini ödemeyen adam da hapishaneye giriyor, onda çoluk çocuğu cezasını çekiyor. Ne, ne anlaşıldı bu işte? Yani böyle e, uyduruk kaydırık gülünç tedbirler alıyorlar ve çok yanlış oluyor. Devlet bu işlere ciddi, köklü, tabi İslami tedbirler alması lazım geliyor. Yani mabeynlerindeki emniyetin tesisine, sonra
Teavün düsturunun teshiline.
teshiline, yani birbirleriyle şirketleşmeleri, bir şirket kurmak için, mesela bir anonim şirket kurmak istedik bir, bir zaman. Gidiyorsun şu kadar nakdi para bilmem hangi bankaya yatıracaksın. Ondan sonra bilmem ne kadar teminat mektubu alacaksın. Bir adam bir adam bir yerde şeye girecek, ihaleye girecek. Ee, hiç ne fasafiso bir şey bu te, te, teminat mektubu. Gidiyor ona, yalvarıyor ona, para veriyor ona, yediriyor ona, bilmem ne yapıyor ki bilmem kaç milyonluk bir teminat mektubu alsın. Gitsin onu oraya yatırsın ki e, ihaleye girebilsin. Yani o te- ticareti, e, ziraatı öyle bir müşkülleştirmişler ki sahtekardan başkası orada duramıyor.
Bir zaman biz e, anonim şirketiz Ankara'da. Biz tabii uğraşıyoruz. Yani işte orada ihale alıyoruz, yapmaya çalışıyoruz, burada alıyoruz. Şimdi iş yapıyorsun, iş yapıyorsun, direkt dikiyorsun, tel çekiyorsun. Adam geliyor, e, teslimat vereceksin ki paranı alasın, işin parasını veresin. İkinci işi tekrar yapasın. Adam geliyor, bakıyor. Hiçbir eksiğin yok ha. Hiçbir eksiğin yok. Hele bir çay içek diyor. Gidiyor çay içiyorsun. Ya bu epeyce de bir masrafa girdik. Buzdolabı aldık, çamaşır makinesi aldık. Ne diyecek bilmiyorum diyor. <laughs> Açıkça buzdolabımı öde ki ben sana bunu vereyim diyor. Açık. Gizli falan değil yani. Vere, veremiyorsun, rüşvet. Vermesen şey, hak ediş alamıyorsun, işçinin parasını ödeyemiyorsun. Yani helalinden çalışmak imkanı kalmamış ticarette. Böyle bir sıkıntının içerisindeyiz. O e, bizim Yılmaz Bey vardı, Allah selamet versin. Onun bir arkadaşı vardı. Sen ne burada debeleniyorsun be kardeşim dedi ya. Ne bu, bu şeylerle uğraşıyorsun? Sen dedi bu anonim şirketin iki aylık tasarruf selahiyetini, imza selahiyetini bana ver dedi. Yedi sülalenize yetecek kadar para kazanayız. Dedik nasıl edeceksin? Çok kolay kardeşim dedi ya. Gideceksin bürokratlardan, bürokratlardan birini göreceksin dedi. Elektrik malzemesinden mesela ne diyelim bir bilmem ne klemensi veya bilmem ne ampulü. İki ay, üç ay ithalini yapmayacak onun. İthal malzemesi. Dördüncü ay ithalini sen yapacaksın. Getir getirebildiğin kadar kaç gemi getiriyorsan getir dedi. Bir partide yedi sülalene yetecek para alırsın. Dedik yani biz kara borsacılık yapak ki para kazanak. O zaman dedi fazla siz sizi yormayın. Bütün bütün gideceksiniz, kapıyı kilitleyin dedi. Biz de hemen kilitledik. Hemen kapıyı kilitledik. Ayrıldık o işte. Senelerce uğraşı yapamadık yani. Hulasa devletin vazifesi muaveneti kolaylaştıracak. İnsanlar arasında bir iş yapmayı kolaylaştıracak. Birbirleriyle yardımlaşmayı kolay. Bu üç düstur İslam devletinin ana vazifesidir. Bu üç düstur mesailerinin tanzimine, mabeynlerindeki emniyetin tesisine ve muavenetin teshiline. Bu üç maddeyi devlet yaptığı dakika o devlet zıplar.
Şimdi bunlar yapmak istiyor ama çark bozuk. Ben her zaman o misali veriyorum. Çark bozuk, çark. Yani fabrika bozuk. Gübre fabrikası. bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren Türkiye'de gübre fabrikası kurulmuş. Devlet gübre fabrikası, gübre imalatı yapıyor. Şimdi birisi çıkıyor fukara Erdoğan öbürü öbürü pacasından dört beş çuval un döküyor. Aşağıdan her partide yirmi ton, otuz ton, yüz ton, beş yüz ton, beş bin ton gübre çıkıyor. üç çuvalla, dört çuvalla o un olur mu? Rengini bile değiştirmiyor gübrenin. Çarkın dipten değişmesi lazım. Fabrikanın değişmesi lazım. Fabrika. Fabrika un fabrikasına dönecek ki insanlara gıda verecek bir şey olsun. Şimdi yirmi üçten beri kurulan fabrikan, fabrika gübre imalatı yapıyor. Tezek im-, imal ediyor yani. Tezek, pislik imal ediyor. Pislik imalatı yapıyor. Onun için şey tutmuyor, ayar tutmuyor yani. Onun için ayar tutmuyor. İnşallah ümit ediyorum Allah bunları destekleyecektir. Bunlar dibinden değiştirecekler bu işi. Başkanlık sisteminin ehemmiyeti bundandır işte. Körü nizamı gidecek. Yeni bir nizam gelecek. İnşallah o da un fabrikası olur. İnsanlar bundan istifade ederler.